Soykırımcı İsrail'de konuşmak istiyoruz. Çünkü bu hafta önce Katar'a yönelik hava saldırısında Hamas liderlerini hedef aldı. Orta Doğu giderek karışıyor.
İnsanlığın menşei olan yer ki Orta Doğu demiyoruz oraya, bizim doğumuz, kalbimizin sadrımız.
İki yıl içerisinde yedi ülkeye saldırı düzenledi.
Yani adamın kendi kitabında çocuklara, çocuklarına kadar hiç kimseyi sağ bırakmayacaksın. Onların kollarını, bacaklarını kıracaksın. Ee, Allah, Yahve, Rab, Yahudilerin Rabbidir. Diğer insanlar Yahudilerin kölesidir diye kitabı olan. Hani inandığı kutsalı bu. Böyle böyle yaparken okuduğu kitap bu. Namussuzlar. Yaptıkları tüm fiillere hak sureti vererek hareket ediyorlar. Bunların bu azgınları daima ortada bir hak varmış gibi çatır çatır adam keserler.